Yani çok güzel bulduk. Benim Palandöken'e de ilk gelişim. Gayet güzel bir tesis var burada. Her şey özenilmiş ve güzel bir ortam var. Ben daha önce Uludağ'a gitmiştim. Yani Uludağ'ı aratmayacak bir güzellik olmuş burada. Gerçekten ziyaret etmeye değer bir ortam. Çok büyük avantaj. Gerçekten öyle. Yani hiç yorulmadan ulaşabileceğiniz bir şeyde, konumda. Gerçekten iyi düşünülmüş. Çok güzel bir alan. Yani herkese tavsiye ediyorum.
Hiç yapmadık. İlk defa yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. İnşallah bir yerimizi kırmadan çıkarız buradan.
Çok eğlenceli. Evet, çok güzel. Çok eğlenceli. Evet.
Ne yaptınız burada?
Kaydık. Kayıyoruz. Evet.